Allah. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün en eski videolarıma bakacağım. iki. Bu iki demek arkadaşlar. Hem videolarla ilk önce videolarıma bakacağım. Daha sonra shortlarıma bakacağım. İlk önce buradan bu YouTube'a giriyoruz. YouTube'a giriyoruz. Geçeyim bir. Evet. Kanalım bunu. Buradan arkadaşlar yaş videolar ya da short seçiyorsunuz. Ben benim için bunu seçiyorum. Buradan videolarda ilk yüklenenler var. Short'ta şöyle yapacaksınız. Short'a girdiğinizde burada son yüklenenler yerini tıklayacaksınız. Buradan da ilk yüklenenleri tıklayacaksınız. Ben video göstereceğim için videolarda tıklayacağım. Bu da işte böyle bir şey yapayım. Biraz sesi kısayım. Benim sesim gelmedi herhalde. Bu video dolmuştu arkadaşlar. Sürekli böyle video yaptım. Bir tane videom gerçekten telif hakkı mı? Şey olmuştu böyle hani bağırıyor. Şey koca neyse. Böyle ooo diye bağırıyor. Yani ne içtim ben neyse. Ne yapıyorum ben? Arkadaşlar sizi dinleyin. Dur açıyorum. Allah dur patlayacak. Kulaklık takmadım. Kulağım patladı. Hı? Ne yapıyorum ben orada? Tot tot tot. Sanki bir tane demir şey aldım telefona vuruyorum ya. O ne? Sanki telefona fırlattım ya. Bizim salak Tom'umuz şeyler yapıyor. Hayır, alıyorum. Ne ya? Arkadaşlar bu şöyle sesimi biraz açayım. Dur. Hı. Bu telif hakkı videosunu açmayacağım. Bir daha telif yemek istemiyorum. Yoksa e, kapanabilir kanalım. Yani Allah korusun. <laughs> Ne diyorum ben? O yüzden arkadaşlar onu açmayacağım. Bunu açacağım. Çünkü yanında bakın telif hakkı yok. Buna gitti. Bunu hatta sileyim arkadaşlar. Sileyim bu videoyu. Çünkü şey bu telif hakkı yemiş. Hı. Sildi. Sildim, evet sildi. Çünkü telif hakkı yemiş. Bunu açayım.
Aa, bunu biliyorum. Arkadaşlar burada ben şey yapıyordum. Ben bu şarkıya bayılıyordum. Ve çocukken dinliyordum. O zamanlar arkadaşlar e, altı yaşındaydım. Bana e, diğerleri şey diyordu, sen ban mısın yani böyle yapıyor falan diyordu. Ben ona bakmıyordum bile, hemen yoruma bakmayarak şey hep video attığım için herkes böyle yoruma ne yapıyorsun var mısın falan yazmıştı. Bu ne ya? Aa, bu ne ya? Bu ne ya? Kesin bu videoda on dokuz şey yani bir like olacak. Ama ben şöyle istiyorum, böyle bir tane akım var. Siz bunda e, şey, istediğinizi gösteriyorsunuz, onlar yapıyormuş ama ben söylersem yine de yapmayacaksınız çünkü ne yapacağım? Şimdi söyleyeyim. Sesim kesildi. Arkadaşlar e, şimdi ben bin e, like sayısı bin abone olacağız. Çok yaklaşık sekiz yüz otuz aboneyiz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Eskiden şöyle yapıyordum. Like sayısı yüz altmış. O abone yüz <laughs> diye şey yapıyordum. Yorumlar arkadaşlar kırk dokuz veya yüz dokuz benim tam onu şey yapamıyorum. Ama zaten o olan kanal yorum atan da abone olacağımı söylemiştim. Arkadaşlar o yüzden yani neyse. İzleyelim. Bu ne? Ben çocukken bunu böyle baka baka izliyordum. Bunu acaba görüntümüzü ekleyebiliyor muyuz? Bekleyin. Yani yeniden çekeyim. Yeniden açıyorum arkadaşlar videoyu. Şu an kayıtta mı? Bu ne ya? Dur.
Gel yavrum yaklaş bana, ne oldu anlatsana.
Bu e, şarkıya takıntım vardı eskiden arkadaşlar. Ben bunun üzerinde bu arada şey bilmiyordum. Böyle izliyordum, böyle izliyordum.
Ah çocuğum yazık sana, Geçer ilaçla ama sana ders olsun.
Biraz geçeceğim.
Hiçbir şeyi abartma.
Çocuk şarkısı olduğu için biraz geçeceğim. Ben daha dokuz yaşındayım. <laughs> Yani bu ne? Dur bir şey diyeceğim. Arkadaşlar normalde dokuz yaşındaki çocuklar yüz abone şey kasalar. Benimki sekiz yüz otuz falan oldu. Yani dokuz yaşındaki çocuk. Yani ben nasıl bu abi? Benim bu arada doğum günüm vardı. on yaşıma gelmemiştim. dokuz yaşıma gelmiştim. Şöyle karşıma alayım. O zaman şöyle yapayım da bir videomuzu izleyelim. Şöyle yatacağım. Bu ne?
Ayşe, Ayşe,
Buna geçeceğim arkadaşlar.
poşet.
Sıkıldım, bu ne? Ayşe, Ayşe, Evet, tabletini kaçladı. Oo. Ay sürücü videonu çalmışım.
Bugün Elif'in hepimizden sakladığı gizli tabletini alacağız.
Arkadaşlar kamera döndüğü için şey yapıyor, kapanıyor.
Sizden çıkar. Fotoğraflarına, videolarına, notlarına ve bizden sakladığı her şeye.
Tamam abicim geç bakalım. Hayır hayır. O ne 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 konuşuyor? Tamam. Bakın.
O da şarjda.
Şuradan biraz ileriye gideyim.
Her şeye bakacağız. Elif şu an duşta şarkı falan söylüyor böyle.
Bana ay <laughs> nerede o zamanlar? Ben böyle bir bu videoya takıntım vardı. Bu ne? Ay. Dur göstereyim. Şu maketi ben yapmıştım. Dur. Fırça nerede? Neyse onu açayım. Ha. Arkadaşlar şurada şurada şu maketi çok sevmiştim. Eski ve şorttan yapmıştım. Ee, bizde karton olduğu için kartondan böyle kare olmuş. Ben ona artık S M beş Ultra iki bin yirmi altı ismini verdim. iki bin yirmi altıyı böyle tak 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 geç. Bilmiyorsun. <laughs>
Lay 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 lay. Ben de şimdi birazdan
Aç şunu diye bağırıyor Elif de böyle. Aç şunu. Cüneyt kaçarım.
Sakınca olmaz değil mi?
Şu an. Ben bunu biraz ileriye saracağım.
Oo, böyle
Bak bunu da şey yapıyordu.
böyle sevgisi var, bir tavşan aşkı var.
Şöyle biraz açayım.
En yakın zamanda bir tavşan alacağım. Evet.
Biraz bağırmam lazım arkadaşlar.
Bir tane TikTok hesabı var. <laughs>
Bunu o ağzına aldı.
Oo, flash aldı. Sonra ağzından.
<laughs>
Ya Elif sen bu videoları nerede çektin?
Arkadaşlar bu ne ya?
<laughs> Ya bir de ya o şey iki bin yirmi on beş Mart'ta çekmiş arkadaşlar ya, böyle bir şey yok.
Oha! dört beş yılı geçmiş.
Ağzından flash alıyor, geri çıkartıyor. Kızımıza bak sen. Evet, eskiden böyle e, su videoları falan meşhur herhalde.
Ben ne yapmıştım?
Şu an evet,
Bunu arkadaşlar bunu görünce iki bin yirmi dörtte mi? Ne? O zaman, o zaman iki yıllar, bir yıl önce ve iki önce yapmıştım. O yüzden.
doldurunca ne oluyor şimdi? Evet bekledik. Hadi bastır artık canım ya. Vallahi bekledim, bekle bekle. Yemin ederim burada var ya. Hadi.
Oo böyle oo.
Helal. Mor oldu. Helal olsun. Bu nasıl bir şey?
Küçük para elde
Ne yapıyor burada?
yedi kez denedim, bir beğeni alırım.
İçin düştük yollara bize baba.
<laughs> Çok tatlıymış lan. Elif çok küçükken bebeksiymiş, tatlıymış.
Takipçi çok.
Bir de yedi kez denedim bir beğeni alırım demiş.
Ben eskiden arkadaşlar bir like alıyordum. Bir abone alıyordum hakikaten.
Ya yazık ya. Vallahi üzüldüm şu an, biliyor musun? Yemin ederim üzüldüm.
Şimdi
kırk iki beğenisi varmış. Olsun, kırk iki beğeni de iyi.
şunu
Burada ne yapıyor? Düşüp de bunu yüklememin nedeni bir daha bunu denememem. Evet. Hiçbir şey anlamadım bu yüzden. Evet düşmüş.
<laughs> o da bu nasıl düşüş ya?
<laughs> Ya Elif. Nerede çektin sen bunları? Anladım.
Arkadaşlar ben bir düzenleyeyim.
Allah Allah. Evde
Söyleyeyim. Ben bir düzenleyeyim geleyim. Gel.
kendiliğim yastık. Lahana bebeğin ismi Fındık. Lahana bebeğin ismi Fındık ne ya? Elif'in bir tane böyle küçük bir tane bebeği vardı. Fındık demiş onun adına. O da kocaman şeye nasıl fındık diyorsun ya? Allah Allah.
<laughs> Şeye bak.
Evet gelin diğer birisi. Ay.
Şuna bak. Ayşe diyor.
Ne bak ne kadar küçükmüş.
Ana. Ne ya?
Ya çok değişmiş miyim?
İki.
Çok değişmiş. Burada ne yapıyor? Oyun oynuyor. Ya bir de çektiği videoları hızlandırmayı çok seviyor böyle. Ne bu Elif? Evet bakalım neler var.
Ben eskiden böyle yapmazdım. Böyle normal hacı. Ha bu diye videolar çekerdim. Elim ne yapayım? Bu da Elif ve bilmeyenlere söyleyeyim, on dokuz yaşındaydı. on yaşındaydı pardon. Şimdiki yaşı. E, bu sürücüsü abiydi. Halil sürücüsü abinin kardeşiydi. Böyle bir gruptu. Üçü, üç anneydi, bir tane de annesi vardı. Bunlar arkadaşlar, bunlar videolarını çok seviyordum. Aynı zamanda bu ve diğer videoları yani o kadar güzeldi ki. Boncuklu videoyu çok seviyordum. Böyle hani aa benim kızım var diyor ya. Ali sürücü veya Halil sürücü bilmiyorum. Neyse.
Gizli videoları var burada daha çok fazla. Aa, Halil'in küçüklüğü. Halil'in küçüklüğü. <laughs>
Halil'in küçüklüğünde şimdi böyle saçı böyle çıkmış yani. Şimdi şöyle bak şöyle. Bu nasıl şey ya?
Halil'in Halil'in sesine bak.
Bu da şey Alfredo'daki gibi.
Tombalakmış ya. Halil de çok değişmiş ya.
Beş. Güneş mi?
Halil'in sesine bak.
Ne yapıyor burada?
Arkadaşlar ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Bir tuş.
Yemin ediyorum var ya. Evet, Elif'in boyuna bak. Elif'in boyuna bak.
Elif o kadar küçükmüş ki bakın boyunu açtım. Bak. Bu ne?
Bak. Evet, şu videosunu görmüştüm, çok komikti.
Aa ben bunu yapmıştım arkadaşlar, hatırlıyorum. iki bin yirmi dörtte falan yapmıştım. Böyle e, mahalleyi <laughs> onu şöyle giymiştim herhalde, mahalleyle oldu. Ve olmadı. Ya şu tipine baktırdı.
<laughs> Ya sen ne ara çektin
Ha? Ya pencereye çekip böyle kısaçı diye mi o zaman utanıyor herhalde.
bu videoları? Okuldaki öğrenci tipleri.
iki bin yirmi üçte. Annem
Öğretmenleri yalakalık yapan. Hiç böyle biri olmamıştı.
Bu ne? <laughs>
Utangaç olan. <laughs>
Böyle vallahi da bak. Kimse anlayamadım sabahtan beri. Ne yapıyorum ben? Bak şöyle. Hmm. Böyle bakmazdı.
Çok komik be. Evet, bir tane daha yapmış okulda öğrenci.
Ben bazıları ne yapardı biliyor musun? Şuraya koyayım. Bazıları şöyle durarlardı. Hadi beni sil diye. Başkanla onları siliyor ya, yazıyor ya. O yüzden beni sil lütfen falan şey yapıyorlardı. En sonunda ödüle şikayet ediyorlardı. Öğretmen bu bir şey yaptı diye.
elli kuruşçular. Yani havalı olanlar.
Ne yapıyor burada?
Yirmi
Böyle yapıyor. Havalı olanlar böyle.
Hep birbirlerine sataşmak için top mu atıyorsunuz hep birbirine?
Korona koydum koynuma. Virüs çıkan kız çok mu gitti?
Evet, Elif'i tabii yani çok fazla korona olunca böyle korona ile alakalı videolar çok çekilmişti o zamanlar.
Bu,
Ben de hatta bir korona ile alakalı videom vardı.
Pew pew pew. Pew pew pew.
bunu aklımda tutuyor. Bu aklımda artık çalmıyor. Fantastic T V ve Ratçı Dans'ın Cheese miydi neydi? O şarkı çalıyor Slovet hali, yani yavaşlatılmış hali. Bu aklımda arkadaşlar, bu videoyu izlediğim için aklıma pi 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 çalıyordu. Doğru söylüyordum bunu.
Wait a minute. Is a chopper.
İzleyeceğim. Ay evet. En sonunda kuşları falan çekmiş. Şimdi seni çocukluğuna döndüreceğim. Hadi döndürelim bakalım. O kadar uğraştım videoyu, şimdi on beğeni gelir. Ah canım. Becikle becik. <laughs> Elif öyle videolar yaptık, duygulandım ya.
Şimdi arkadaşlar biraz daha ileriye alacağım. Videom bitecek çünkü biraz daha ee, şöyle şöyle alayım.
Her videosu yak motoru, zıngır zıngırdak, yak motoru. Yeter be. Şu yak motoru da gidiyoruz. Yanımda iki tane çocuk var. Bunlar ikiz mi? Ya Gözde yeter artık ya valla. Ya Gözde'nin her videosu yak motoru, zıngır zıngırdak, yak motoru.
Ya burada da burada
Yeter be. Yak motoru da kurtulalım artık. Yak motoru zıngır zıngırdak, yak motoru zıngır zıngırdak.
bir bak şöyle bak. Ya burada da
Neymiş? İsmi A harfiyle başlayan. Ne? Anlayamadım. Burada bir şey beğenmiş, anlayamadım. Bir dakika. Ne? İsminde A harfi var ama şeref.
Yani ya.
Ne? Bir dakika. İsmi A harfiyle başlayanlar gayet de şerefli, onurlu ve haysiyetlidir demiş Gözde. Orada baş... Kim arkadaşlar bu A harfiyle başlayan isim kim acaba? Bana mı gönderme yaptı? Fal bakan kişi demiş ki
Biraz daha ileri alacağım. Şuna bakayım, bu ne?
Ya.
Bunu al alfa çekmiş. Ben o zaman alfayı bayağı sevmiyorum. Şöyle duruyor bak. Yapamıyorum tam kara çünkü. Zenci.
hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklara abartmayın. Genelde bu Gözde'yi vermiş. Aa bir dakika. Bu ne?
Ela'yı seviyorum. Ela'yı buradan sevdim.
Helal.
Arkadaşlar bir kendi arkamı başlattım. Short videomda da doyacağım. Arkadaşlar şöyle e, şarkı, Fantastic Baby şarkısını söyleyeceksiniz. Wow, Fantastic Baby kısmını herhalde. Onu şey, e, söyleyip atacaksınız. Ben de o kanala abone olup videolarına like atacağım tabii, en az dört tane videosuna. E, veya günde beş, altı, yedi tane videosuna like atabilirim. Aynı zamanda bildirimleri açarım. Yeni videonuzu da bakalım arkadaşlar. Öyle bir şey.
Fanlarına değer veriyor. Ne biliyorum ben. O biliyorum ben.
Biraz e, bunu kapatayım artık arkadaşlar.
Gizem Güven. Bu da kesin Selena'da oynayan biridir. Bir benziyor çünkü.
Çok sıkıldım.
Görüntüsü çok benziyor. Bu da beni beğenmiş. Bir de kendi fotoğrafını beğenmiş.
Kameram yine kapandı.
Bazıları diyor ki kendi fotoğrafını niye
Arkadaşlar şimdi şu arkası durar geçeceğim. Zaten e, telif hakkıymış. Dur buradasın. Sileyim bunu. Bu da telif hakkıymış da onu silmeyeceğim. Bir dursun. Şunu arkadaşlar bakmayacağım, yine telif hakkı yemek istemiyorum. Aa, arkadaşlar bunu geçeceğim. Şimdiki bu videoyu şey yapmıştım. Arkadaşlar bunu bir kapatayım. Şimdi ben bir Aa, Minecraft oynadık açalım. Arkadaşlar artık ben Minecraft oynamıyorum. Artık az oynayacağım. Nedenini açıklayayım. Arkadaşlar okulum var biliyorsunuz ki. Zaten geçen gün e, şey atmıştım okulum var artık video atamam diye. Şimdi de yeni okula başladım. on beş gün tatilinde arkadaşlar ben yaptım. Hem ödevimi yaptığım için o yüzden video gelmiyorum. Artık video gelemez, az gelebilir, haberiniz olsun.
Bak. Arkadaşlar böyle eski karakterim olduğu için bir de Mobizen'den çektiğim için kaliteli olmayabilir. O yüzden kaliteliye alıyorum. Şiş. yüz on dört P'ye alıyorum. Zaten biraz kamera. Bu da arkadaşlar ben şey yapmıştım. Şey yapmıştım. Şimdi CapCut dersi göstereyim mi arkadaşlar size? CapCut ders şurada e, videolar aynı şöyle yapıyoruz ya. Bakın göstereyim onu. Şöyle biraz gideyim. Şu videolarıma bakmayacağız. Neyse. Ee, onu yapmayı öğretmiştim. Ben şimdi arkadaşlar shortlarımı geçeceğim. Ama arkadaşlar shortlarımı da diğer videomda yapacağım. Çünkü video çok olduğu için YouTube kabul etmeyebilir yani. Yani. Şimdi hepinize görüşürüz. Bay bay. Kanalıma ilk önce buradan abone olacaksınız. Ben de videolarını izledim. Dur, herhangi bir kanala gidip göstereyim. Ama benim kanalımda yapın. Şimdi buradan arkadaşlar abone Heh, buradan abone ol. Bir tane videoma geleceksiniz. Buradan like'a tıklayacaksınız. Buradan sonra ben bir buradan sonra buna yine sen tıklıyoruz. Ve buradan devre dışı derse siz açabilirsiniz. Burada şey yazacak. Şöyle göstereyim. Burada aç olacak. Bildirimleri açacaksınız. Bu kadar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Bu ne? Yeme abi, abi lütfen yeme ya. Yeme ya.
<laughs> Biz kapatayım. Hepinize görüşürüz. Bay bay.